Merhaba Siyonizme ve emperyalizme karşı son nefeslerine kadar direnenler. Merhaba halkımız, merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün yirmi iki Ocak Çarşamba günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlamak istiyoruz. Barış Kaya direnmeye devam ediyor. İşinden hukuksuz bir şekilde açığa alınan Profesör Doktor Barış Kaya, aile hekimlerinin özlük haklarına saldıran eziyet yönetmeliğine karşı direniyoruz. Milyarlık şirketlerden vergi alınmazken kamu emekçilerinin yüksek vergi dilimleri altında ezilmesine karşı direniyoruz dedi. Ve direnişini Sağlık Bakanlığı önünde sürdüreceğini söyledi. Bursaspor taraftarlarından Filistin'e destek. Bursasporlular Düzce'yle oynadıkları maçta Filistin bayrağından oluşan dev bir tifo tasarımı yaparak güçlü bir dayanışma örneği sergilediler. Canlarımızın değeri işte bu kadar. Bolu'daki yangında hayatını kaybeden, katledilen altmış altı kişinin cansız bedenleri yakınları tarafından bir tırın dorsesinde teslim alındı. altmış altı kişinin öldüğü haberi günün ilerleyen saatlerinde yetmiş beşe çıktı. Müteahhitler tahliye edilirken haber yapan gazeteciye hapis cezası verildi. altı Şubat depreminin ardından yaptığı haberler sebebiyle hakkında dava açılan gazeteci Yusra Batıhan hakkında huzuru bozma gerekçesiyle on ay hapis cezası kararı verildi. Dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Katil İsrail beceriksiz ve başarısız olduğunu kabul etti. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ve Güney Komutanlığı Kurmay Başkanı Yaron Finkelman istifa etti. Halevi yedi Ekim'de Filistin direnişine karşı askeri başarısızlık nedeniyle istifa ettiğini belirtti. Bu yıkım katil İsrail ordusunun dört yüz yetmiş gün boyunca Gazze'de yürüttüğü soykırımın sonucudur. Gazze şeridinin kuzeyindeki Jalabiya'nın havadan çekilen yeni fotoğrafları hiçbir evin sağlam kalmadığını, büyük ölçekli yıkımları gözler önüne serdi. Filistin direnişe devam ediyor. İsrail ordusu Cenin'de direnişlerin bulunduğu bir evi kuşattı. İşgalcilerin teslim ol çağrılarına yanıt silah sesleri oldu. Bölgede şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Ev R P G ile de vuruldu. İşgalciler takviye kuvvet istediler. Şu saatlerde de çatışmaların devam ettiği bilgisi geliyor. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.